Hiç düşündün mü neden ormanda başarıyı yakalamış ve kral olmayı başarabilmiş olan hayvan aslan? En büyüğü o değil. Muhtemelen en büyük olan hayvan fil. En hızlısı o değil çünkü çita var. En akıllısı da o değil. O zaman aslan nasıl ormanın kralı olabiliyor? Mentalitesi sayesinde. Fil ve aslanı birbirinden ayıran tek özellik budur. Aslan bir fil gördüğünde tamam bu benim sabah kahvaltım diye düşünür. Ama bir fil ise bir aslanı gördüğünde ben buradan nasıl kaçacağım diye düşünmeye başlar. Burada önemli olan şey mentalite yani kafa yapısıdır. Ve sizin de başarılı olmak için en üretken, en akıllı insan olmanıza gerek yok. Önemli olan sizi başarılı kılacak ve aksiyona geçirecek olan bir kafa yapısına sahip olmanız ve bu kafa yapısına nasıl ulaşacağınızı bilmiyorsanız Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampı sizlere bu yolculukta rehberlik etmek için her zaman burada olacak. Bu videoyu izleyen dostlarıma özel olarak iki tane hediyem olacak. Birincisi, okuduğumda çokça faydasını gördüğüm bir kitabı özet haline getirdim ve bir e-kitap oluşturdum. Açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak formu doldurabilir ve kitabınıza ulaşabilirsiniz. İkinci olaraksa bu formu dolduran kişilere özel olarak beş bin T L değerindeki Elif Nur BİLADA ile Büyük Bir Değişim Kampı'nı yalnızca beş yüz T L'ye hediye ediyorum. Eğer sizler de bu hediyelere sahip olmak isterseniz açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak formu doldurabilirsiniz.